Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağım arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kupa sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, dışarıda kaybettiğiniz şefkati ve huzuru kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ama daha önemlisi neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeniz lazım ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla gitmeniz gerekiyor. İlk başta istedikleriniz olmayabilir, hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz, düşebilirsiniz, kalkabilirsiniz ama pes etmek yok, kararınızdan vazgeçmek yok arkadaşlar. Aksi takdirde daha fazla kayıplar yaşayacağınızı söylüyor kartımız bize ve bozulan ilişkilerde de ön planda siz olacaksınız. İkinci kartımız Değnek Kralı. Mücadelelerimizde zirvede olacağız bu hafta. İstediklerimizi gerçekleşeceğiz ama bundan sonrası için nerede, nasıl müdahale ederim, nasıl adım atarım diye çok iyi gözlemlemeniz lazım, bu bir. İkincisi, hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. Böyle siz düşünmeden, plansız, programsız maceraya atılır gibi hareket etmek istiyorsunuz ama tam aksine planlı, programlı gitmeniz gerekiyor arkadaşlar ve kendi çıkar ve menfaatleriniz için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin ki düşmanınız kendi safınızda, bunu da baştan söyleyeyim. Hem toleransınız var hem de çevreniz bunu olgunlukla karşılayacaktır, olumlu karşılayacaktır, merak etmeyin. Dediğim gibi düşmanlarımız var ama şu anlık kendi safımızda e, kral, yani zirvede olduğumuzu görünce ezilmemek için ya da bizi düşman görmemesi için e, kendi safına, e, sizi kendi safında görmek istiyor. Bu yüzden arkadaşlar en yakınıza bile dikkat etmeniz gerekiyor.
Değnek kraliçesi. Şöyle söyleyeyim, siz partneriniz ya da partneriniz siz hiç fark etmez. Neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinizi ve bir an önce hayatınızdaki önemli nokta neyse, karşınızdakiyle ilgili yapmak istediğiniz neyse kararınızı verin arkadaşlar. E, partnerinizin dışarıda gözü olabilir. Özellikle kadın Koç burcu arkadaşlarına söylüyorum buradan. Bu yüzden çok dikkatli olmanızı e, söyleyeyim ama dışarıda aradığını e, bulamayınca size geri dönecektir. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Değnek kraliçesi, burada düşmanlarımız yanımızda duruyordu. Burada da tam önümüzde durmaya başlıyorlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Ama burada e, mücadelelerimizi tutuyoruz. Bir elimizde de ayçiçeğimiz, emeklerimizin, mücadelelerimizin karşılığını fazlası alacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Sadece manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye beğenilmemeye açık değilsiniz. Bu yönünüzü biraz törpülemeniz lazım. Hayatınızdaki enerjiyi, hayatınızdaki e, zevk alacağınız olaylara verme zamanının da geldiğini söylüyor kartımız bize. E, ne istiyorsanız başaracak güçtesiniz. Sadece ve sadece ne istediğinizi iyi bilmeli ve sadece kendinize güvenmeniz gerekiyor. E, kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız da lazım. Gerçekten ne istediğinizi çok iyi bildiğiniz sürece kazanan siz olacaksınız. Partnerinizle evliliğe giden bir yolunuz olacak. Partneriniz e, kararını sizden yöne de kullanacak. Bunu da söyleyeyim. E, hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Değnek dörtlüsü bize bunu söylüyor. Alacağınız haberler e, pozitifliğinizi arttıracak. İçe kapanıklığınızdan kurtulacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, iş, ev, aile gibi alanlarda da hedeflerinize ulaşacaksınız. Sizin için artık olumsuz dönem bitecek. Her konuda olumlu dönem başlayacak. Para konusunda bereketli bir dönem olacak. E, değneklere asılan sebzelerden anladığınız gibi. İş konusunda da aşk konusunda da ön plana çıkacağınız, partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek, varsa evliliğe kadar giden adımlar atılmaya başlayacak arkadaşlar. Ee, her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Hatta hane içinde hastalıklar varsa bunlar da iyileşecek. Hiç merak etmeyin, her konuda mutluluğu, huzuru bulacaksınız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Tılsım üçlüsü. Ee, şöyle söyleyeyim, kartımızdan göstereyim. Bu sizsiniz arkadaşlar. Çalışıyorsunuz. Burada da sizi yanınızdaki insanlar e, işinizde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sizin de çevrenizdeki insanları tamamen bu şekilde seçmeniz gerekiyor. Ee, bunu menfaat ve çıkar ilişkisi olarak düşünmeyin. Sadece imkansızı başaracak güçtesiniz. Bunu hızlandırmak için doğru insanlarla doğru adım atmanız gerekiyor. Bu yüzden çevrenize de işinin ehli, işini bilen, sizi bir üst e, seviyeye taşıyacak insanlarla hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Olumsuz insanları da hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Ticari anlamda çok güzel e, olaylarla karşılaşacaksınız. Çok güzel girişimleriniz olacak. Üçünüz kat, katlanarak yükselecek para anlamında arkadaşlar. Ama işinize odaklanmalı ve doğru insanlarla doğru adımları atmanız gerektiğini unutmayın lütfen. Bu arada size söyledim, tekrar hatırlatayım. E, açıklama kısmında aşk falınız diye yeni kanalımızı göreceksiniz. Orada da burçların sadece aşk yorumunu yapıyorum arkadaşlar. Tabi orada kanalıma abone olmayı unutmayın. Tılsım sekizlisi. Şöyle söyleyeyim, yepyeni bir yol seçeceğiz hayatımızda. Bu yol uzun bir yol olsa da bizim için e, çok hayırlı bir yol olacak. Kendimizi yeniden keşfedeceğiz. Gücümüzün tekrar farkına varacağız. Sadece yapmamız gereken en önemli şey bu çıktığımız yolda geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aynı riskleri tekrar almamak. Bu bizim için çok önemli. Gördüğünüz gibi tılsımlar üzerinde çalışıyorsunuz. Yani para üzerinde çalışıyorsunuz. Üçünüz katlanarak gidiyor zaten. Ee, şöyle söyleyeyim. Parayla ilgili çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ki zirveye çıkacaksınız. Mücadelenizde paranızın, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa ikilisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, karşınızdaki kişiyle çok güzel bir arkadaşlığınız, çok güzel bir manyetik çekiminiz var. Ama bu arkadaşlığını korumanız için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yakın çevremiz hemen önümüzde ve aramızda kara kedi girdi derler ya. Sizin de partnerinizle, eşinize aranıza kara kedi gibi giriyorlar. Maalesef çakal görünümlü, kara kedi görünümlü aslanlar var etrafınızda. E, pardon, aslan görünümlü kara kediler, çakallar var etrafınızda. Bunlara çok dikkat edin. Aklınızdaki kişiyle bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Çünkü size karşı olumsuz dolduruyorlar. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunlar sizden doğru kaynaklanmıyor. Tamamen çevrenizin ilişkinize müdahale etmesi ve sizin de buna izin vermenizden kaynaklanıyor. Buna sakın izin vermeyin arkadaşlar. Evinize de hanenize de kimsenin müdahale etmesine izin vermeyin. İş hayatınızda da birebir gösterdiğiniz uyum ve azim sayesinde size çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları değerlendirirken de lütfen kimseden yardım almayın. Kimsenin de size yardım etmesine izin vermeyin.
Çevremize dikkat edelim Koç burcu arkadaşlarım. Değnek ası, çok güzel başlangıçlar olacak. Yeni bir yol, yeni insanlar, e, ilişkimizde yeni başlangıçlar ve değnek ası da e, güneş kartından sonra gelen moralimizin, enerjimizin en yüksek olacağını söyleyen karttır. E, gerçek anlamda moralinizin yüksek olacak ve, ve var olan problemlerinizi çözmek için de ilk adımlarınızı atacaksınız. Bunun için size çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları çok, çok iyi kullanmanız lazım. Ee, aynı zamanda arkadaşlar yeteneklerinizi de çok iyi göstermeniz gerekiyor. İlişkinizde ve ilişkilerinizde çok güzel canlanmalar olacak. Bunlara da ayak uydurmanız lazım. Şato ne kadar uzakta görünse de şöyle söyleyeyim, çok yakınsınız. İlk adımı atın, sonunun nasıl geldiğini anlamayacaksınız ki sonunda zaten hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.